Bu teker var ya, onu çekince şunu çek.
Kardeşim olay şöyle oldu. Biz aşağıdan arkadaşla geliyorduk. Araç yukarıdan geldi. Frene basınca e, burada tam geri tam şu köşede beni bana vurdu bacağıma. Arkadaşlar beni çekmese bizi tam cama yapıştırmıştı. Hızı çok fenaydı yani. Bir de polis tam peşindeydi, sivil polisler. Polisten kaçıyordu. Yani çatışmalı bir olaydan da kaçıyorlarmış bunlar. Genç çocuklar zaten biz de herhangi bir şikayet falan olmadık. Ha, bacağımızda bir hasar var ama çok önemli değil. Canımızdan en azından çok şükür buna da. Yani buna şükürler olsun. Olay yani böyle oldu yani. Kıl payı koyar. Bir adım daha geride olsaydık tam bizim ikimiz de cama yapıştırmıştı.